Evet, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Sabahın erken saatlerinde yirmi iki kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Yalnızca İstanbul'da olan bir operasyon değil, İstanbul merkezi dört ilde yapılan bir operasyondan bahsediyoruz. E, gözaltı kararı verilen isimler arasında tanıdığın, tanınan isimler bulunuyor. Fenomenler, oyuncular ve şarkıcıların, rapçilerin bulunduğu isimlerden oluşuyor bu operasyon. Şimdiye kadar, şu ana kadar hala işlemler bitmedi ama on bir kişi gözaltına alındı. Kimler vardı? Gözaltına alınan isimler arasında Hasan Can Kaya, Reynmen ismiyle bildiğimiz Yusuf Aktaş, Emirhan Çakal, Mazlum Aktürk gibi isimler gözaltına alındı. Şu ana kadar on bir kişi jandarma ekipleri tarafından gözaltında diyebiliriz. İşlemler bitmedi. Arama çalışmaları, gözaltı ve el koyma çalışmaları da devam ediyor. Öte yandan peki bu isimler neyle suçlanıyor? İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ayrıyeten bir açıklama daha yaptı ve bu isimlerin uyuşturucu veya uyuşturucu madde imali, ticareti, yine uyuşturucu kullanımını kolaylaştırma, özendirme, yine bunun yanında uyuşturucu madde kullanmak suçlarından yirmi, yirmi iki kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Diğer uyuşturucu, ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonları gibi bunda da tabii gözaltına alınan isimler önce Adli Tıp Kurumu'na saç ve kan örneği verecek. Akabinde de jandarmadaki işlemlerin ardından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sevkleri gerçekleşecek. Süreci takip ediyoruz. Henüz operasyon bitmiş değil, devam ediyor, onu biliyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.